İyi pazarlar sevgili Ulusal Kanal izleyicileri. Aynı zamanda 100.8 Ulusal Radyo'dan da ortak yayındayız. Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı herkese iyi pazarlar dileyelim ve gazetelerimizle başlayalım. İlk gazetem Aydınlık Gazetesi. Manşetinde Türkiye Batı karşıtı bir güç haline geldi ifadesine yer vermiş. İsrail, Türkiye'nin kağıt üzerinde bir NATO üyesi olduğunu ve ABD'ye karşı olan ülkelerle işbirliği yaptığını söyledi. S-400 alımını örnek gösteren İsrail, Türkiye'nin NATO'dan ayrılması gerektiğini belirtti. İki başlık altında toplamış manşetini, satışı durdurun başlığı altındaki ifadeleri hemen sizlere okuyalım. Amerika'da çıkan Bearing Dreams dergisinde yer alan haberde İsrail Silahlı Kuvvetleri ve Savunma Teşkilatı'nın Türkiye'ye yönelik F-35 ambargosu konusunda görüşlerine yer verildi. İsrail, ABD'den Türkiye'ye F-35 savaş uçaklarını satmamasını istedi. ABD'nin satışı durduracağından emin olduğunu ancak hala net bir tavırlarının olmadığını vurgulayan İsrailliler geçen haftadaki F-35 teslimatını anlamlandırmadıklarını belirtti. Özgür ülke değilmişiz başlığı altında yine Ariye Egozi imzalı haberde Türkiye'nin Batı karşıtı bir güç haline geldiği ve NATO'dan ayrılması gerektiği vurgulandı. Gerekçe olarak da Türkiye'nin Çin'le birlikte ortak tatbikat yapması, Rusya'dan silah alması, Libya'da NATO müdahalesine karşı çıkması gösterildi. Türkiye'nin özgür bir ülke olmadığı iddiasının yer aldığı haberde ayrıca Ankara'nın özellikle Yunanistan'ı tehdit ettiği de ileri sürüldü. Manşetin hemen altındaysa Avrupa sığınmacılara yaşam hakkı tanımıyor diye bir habere yer vermiş Aydınlık Gazetesi. Hemen içeriğini okuyalım sizlere. Brüksel'de yapılan Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nin sonuç bildirgesi açıklandı. Bildirgeden hukuksuzluk ve insan hakları ihlalleri çıktı. Alınan kararlara göre sığınmacıların yaşam hakları kısıtlanacak. Göçmenler Avrupa içinde ve Avrupa dışındaki üçüncü ülkelerde oluşturulacak kamplarda yaşamaya mahkum bırakılacak. Kararı değerlendiren İltica ve Göç Araştırmaları Merkezi Başkanı Metin Çorabatır, Avrupa'nın kendi değerlerine çelişen kararlar aldığının da altını çizdi. Bir diğer gazetemizle devam edelim. Yeni Şafak gazetesi. Yeni Şafak gazetesinin manşetinde mesajın gereği yapılıyor ifadelerine yer verilmiş. Spotunu okuyalım hemen sizlere. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 24 Haziran gecesi milletimizin sandıkta partimize verdiği mesajı aldık demişti. AK Parti bu kapsamda seçmenlerin ilk analizini yaptı. Erdoğan ile milletvekilleri arasında oy farkı masaya yatırıldı. Ağustos'taki kongrede parti yönetimi yenilenecek ve Mart 2019 seçimlerine kadar eksiklikler giderilecek ifadelerini kullanmış. Parti oyu niye böyle ve yönetim değişecek başlıkları altında da yine manşetini açıklamış. AK Parti saha taraması yapacak, özellikle oy oranının düştüğü bölgelerde nedenler araştırılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim sonrası yaptığı toplantılarda kurmaylarına sonuçların irdelenmesi gerekiyor. Partinin oyu neden böyle? Gerekli tedbirleri almazsak yerel seçimler kötü netice verir uyarısında bulundu. 24 Haziran sonrası bir diğer gündemse kongre süreci oldu. 6. olan Büyük Kongreyi 18 Ağustos'ta yapacak olan AKP delege listesini gözden geçirmeye başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın teşkilatta ve meclis grubunda yaptığı revizyonun bir benzerini kongrede parti üst yönetiminde de gerçekleştirmesi bekleniyor ve MHP'ye mecliste kırmızı plaka diye hemen bir kutucuk açmış manşetinde. Siyasetin gündemi yeni kurulacak hükümette MHP'ye bakanlık verilip verilmeyeceği, Bahçeli Partisi'ne bakanlık verilmesine soğuk bakıyor. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan 18 ihtisas komisyonundan bazılarının başkanlığının Milliyetçi Hareket Partisi'ne verilmesi gündemde. Böylece Cumhur İttifakı'nın ortağına da kırmızı plaka verilmiş olacak ifadelerine yer vermiş Yeni Şafak gazetesi. Hemen Bir Gün gazetesiyle devam edelim sevgili Ulusal Kanal izleyicileri ve Ulusal Radyo dinleyicileri. Bir dakika için bir yıl kaybettiler manşetiyle çıkmış. Biliyorsunuz dün Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk ayağı yapılmıştı. Bunu manşetine taşımış ve 15 dakika kuralı vardı sınavda. Temel yeterlilik sınavı dün itibariyle sona erdi. Bugün de yine iki oturum yapılacak. Birisi alan yeterliliği, diğeri ise yabancı dil oturumu olacak. Yabancı dil oturumu öğleden sonra. Öğrencilerimize de başarılar dileyelim buradan. Umarım dünün moral bozukluğuyla bugünlerini de heba etmezler. Bir Gün gazetesi bir dakika için bir yıl kaybettiler demiş 15 dakika kuralına ilişkin. Sınava kısa bir süre kala baskın seçim nedeniyle ertelenen Yüksek Öğretim Kurumları sınavının birinci oturumunda öğrenciler bu kez de 15 dakika kuralına takıldı. Sınava bir dakika geç kaldıkları için içeri alınmayan öğrenciler gözyaşlarına boğuldu.
Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi tarafından bu sene ilk defa düzenlenen Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk oturumu olan temel yeterlilik testi dün yapıldı. 15 dakika kuralı bu sınavda uygulandı. Sınav 10.15'te başladı. Saat 10 itibariyle de salonlara kimse alınmadı. Onlarca öğrenci dakika farkıyla sınava giremedi. Gözyaşlarına boğulan öğrenciler tüm ısrarlarına rağmen içeriye alınmadı. Görevlilerle konuşan ve onları ikna edemeyen öğrenciler çaresizce geri dönmek zorunda kaldı. Devam edelim Bir Gün Gazetesi'nin manşetine. Çakışan baskın seçime vurgu yapmış sınavın ertelenmesine. Çakışan baskın seçim tarihi nedeniyle önce sınavları ertelenen, ardından da bir dakika geç kaldığı için içeri alınmayan öğrenciler böylece çifte bir mağduriyet yaşamış oldu. Sınava girecek öğrencinin hakkını savunmak için sınava giren çocuklarını bekleyen veliler de müdahalede bulundu. Sınava alınmayan öğrenci ise o kadar zaman çalıştığını ve sınava alınmadığı için üzgün olduğunu belirtti. Yükseköğretim Kurumları sınavında 2 milyondan fazla aday üniversiteli olmak için yarışıyor. Sınavın ikinci oturumu da bugün yapılacak, bizim de söylediğimiz gibi. Manşetin hemen altında bir CHP haberine yer vermiş. Tabii ondan önce hemen üniversiteye girişten bahsetmişken haberimize geçelim, ilk haberimize. Üniversiteye geçişte bu yıl ilk kez uygulanan Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk oturumu yapıldı. 2 milyondan fazla öğrenci 120 soruyu 135 dakikada cevapladı ve gözler bugün yapılacak olan alan yeterliliği ve yabancı dil testinde.
Sınav kötü geçti çünkü süre yetmedi.
Üniversiteye giriş için bu yıl ilk defa uygulanan Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk ayağı tamamlandı.
2 milyon 381 bin 784 öğrencinin başvurduğu Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk oturumu tamamlandı. Öğrenciler ilk oturumda temel yeterlilik testinde ter döktüler.
Kendisi sınıf öğretmenliğini istiyor. 11 aydır uğraşıyor.
135 dakika süren ilk oturumda öğrenciler 120 soruyu 2 saat 15 dakikada cevapladı. Buna göre adaylara Türkçe ve temel matematikte 40'ar, sosyal bilimler ve fen bilimlerinde ise 20'şer soru yöneltildi.
Zor muydu sorular?
Yani matematik biraz zorladı ama genel olarak iyiydi.
10.15'te başlayan sınavda 15 dakika kuralı uygulandı ve kapılar saat 10'da kapandı.
Zordu.
Öğrenciler yıl boyunca hazırlandıkları sınav için içeride ter dökerken dışarıda da veliler dualarıyla eşlik ettiler.
Dünden beri dua ediyorum, Kur'an okuyorum.
Yasinler okudum, bir sürü ayetler okudum. İnşallah kabul olur.
Yasin okudum, Ayet-i Kürsü okudum.
Yükseköğretime geçiş sınavının ilk oturumunun tamamlanmasının ardından şimdi gözler pazar günü yapılacak alan yeterlilik testinde. Sınav ilk oturumda olduğu gibi 10.15'te başlayacak ve 3 saat sürecek. Öğrencilerse saat 10'dan sonra sınav merkezine alınmayacak. Yabancı dil testi ise 15.45'te başlayacak ve 2 saat sürecek.
Buradan efendim bizi dinleyenlere de hemen yolda şu uyarıyı yapalım. Korna seslerine aman dikkat diyelim. Saat 10 itibariyle ondan sonra öğleden sonra da yine bir oturum yapılacak. Bu uyarımızı da yapalım ve Yükseköğretim Kurumları sınavına ilişkin diğer haberimizle devam edelim. Yurt genelinde aslında üniversiteye girişte ilk kez uygulanan sınavın heyecanı yaşandı ve dediğimiz gibi Bir Gün Gazetesi'nin manşetinde de okuduk. Bir 15 dakika mağduriyeti yaşandı bu dönemde, ekranlarınıza getirelim.
Geç kaldığı için Yükseköğretim Kurumları sınavına alınmadı. Annesine sarılarak gözyaşlarına boğuldu. YKS'nin birinci oturumu olan temel yeterlilik testine giren adaylar sabahın erken saatlerinden itibaren sınava girecekleri okullara geldi. Küpe, bilezik, kolye gibi eşyalarla sınava girmek isteyenler görevli polis memurları tarafından geri çevrildi. Öğrenciler yasak olan eşyaları ailelerine teslim ettikten sonra sınav salonuna alındı. Çocuklarını sınava getiren veliler de okul bahçelerinde heyecanla bekledi. Aileler okul önlerinde çocukları için dua okuyarak sınavın bitmesini bekledi. Sınava girmek için Devrek ilçesinden Zonguldak Mesleki ve Anadolu Teknik Lisesi'ne gelen Kader Ceren Elcik ise sınav saati olan 10.00'dan bir dakika sonra geldiği için içeri alınmadı. Koşarak okul kapısına yönelen Elci'ye görevliler sınavın başladığını ve içeri alınamayacağını söyledi. Elcik sınav giriş belgesini yırtarak gözyaşlarına boğuldu. Dışarıda bekleyen annesinin yanına giden Elcik sarılarak uzun süre ağladı. Annesi de kızının sınava alınmamasına tepki gösterdi.
Saniye farkıyla ya. Nereye, nasıl almıyorlar? Saat tam 10'da öğrenci benim oradaydı ya. Olamaz böyle bir şey ya. Torpil olsaydı çoktan aldılardı.
Yurdun pek çok kentinde öğrenciler aynı kaderi yaşadı.
Kimse sınava giremeyecek. Dolayısıyla mümkünse girişi başlatın.
Afyonkarahisar'da ise Ahmetcan Dikmen sınavın yapılacağı salona koltuk değneğiyle yetişmeyi başardı. Arkadaşlarının yardımıyla okula giren Dikmen, polisin ayağındaki bandajı çıkarttırmasıyla koltuk değnekleriyle salona alındı.
Bir Gün gazetesinde kalmıştık. Hemen devam edelim. Manşetin hemen altında CHP'nin seçim sonuçları için rapor hazırlayacağını söylemiş. Yeni yol haritası çizilecek demiş. Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla seçimlerin kapsamlı olarak değerlendirileceği bir rapor hazırlanacak. Rapor ışığında partinin yerel seçimler öncesi yeni yol haritası çizilecek. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla 24 Haziran seçimlerinin kapsamlı olarak değerlendirilmesi amacıyla bir rapor hazırlanacağı belirtildi. Raporda Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce'nin aldığı %9,64 oy oranıyla partinin milletvekili genel seçimlerindeki %22,64'lük oran il il değerlendirilecek. Hazırlanan MYK raporunun partinin 1 Kasım seçiminde aldığı oyla son oyu arasındaki farkların nedenlerinin de ortaya konması bekleniyor demiş hemen manşetin altında Bir Gün gazetesi. Habertürk gazetesiyle devam edelim efendim. Çukurun dibindeyiz. Bir özel haberi Habertürk gazetesinin. Hemen spotunu okuyalım. Eylül'ü acıyla uğurladık. Umutlar kayıp, Leyla'dan gelecek iyi haberde ama herkesin dilinde aynı tepki. Ne ara böyle bir toplum olduk demiş manşetinde. Ankara Polatlı'da 22 Haziran'da kaybolan ve cesedi köye 1 kilometre uzaklıkta yeni dikilmiş elektrik direği dibinde gömülü bulunan 8 yaşındaki Eylül gözyaşlarıyla toprağa verildi. Boğularak öldürüldüğü, vücudunda kesikler olduğu ve ayağında kırık tespit edildi. Pedofili bulguları gösteren zanlı Uğur K. linç ihtimaline karşı tek kişilik bir hücrede tutuluyor. Küçük kızın kaybolduğu gün bir çobanın cesedin bulunduğu yerde gördüğü Uğur K. Eylül'ü gömdükten sonra köye dönüp ailesine geçmiş olsun demiş. Cesedin yerini polis köpeği Eva'nın tespit ettiği, zanlının dibine Eylül'ü gömdüğü direği sulamaya, elektrik hattı çekmek için yeni diktiği öğrenildi demiş. Evet, başkentte meydana gelen üzücü bir haber. Sözcü gazetesiyle devam edelim efendim. O gecenin hikayesi manşetiyle çıkmış. 24 Haziran seçimlerine ilişkin bir manşeti almış bugün Sözcü gazetesi. CHP'li Tezcan seçim gecesi neler yaşandığını anlattı demiş. Oylar çalındı mı, niye seçim ikinci tura kalabilir dedi. Tehdit var mıydı? Sözcü'ye konuşan Bülent Tezcan bu sorulara yanıt verdi. Anadolu Ajansı'nın seçimde manipülasyon yapacağını biliyorduk. Erdoğan'ın oyunu yüksekten açacak, %50'nin üstünde bir yere bağlayacaktı. Bizim topladığımız ıslak imzalı tutanaklara bakarak seçim ikinci tura kalmıştır dedim. Ancak ilerleyen saatlerde böyle olmadığını gördük. Tutanaklar örtüşüyor başlığı altında hemen Bülent Tezcan'ın açıklaması. Sonuç hayal kırıklığı yarattı. Bizdeki tutanaklarla YSK'nın elindekiler örtüşüyor. Oy çalındı demek pek mümkün değil. O gece Muharrem Bey'in tehdit edildiği söylentileri çıkmış. Bu deli saçmasına bazıları ciddi ciddi inanmış demiş ve manşetin hemen altında Ankara'da kaybolan ve cansız bedeni bulunan Eylül'e yer vermiş. Bir diğer haberimizle devam edelim. Yozgat'ın Sorgun ilçesinde üniversite sınavına girebilmek için baba kız otomobillerine biniyorlar, yola çıkıyorlar. Ancak bir kaza geçiriyorlar ve genç kız hayatını kaybederken babası da yaralanıyor.
Yıllardır hazırlandığı üniversite sınavına gidiyordu. Ancak otomobil devrildi, genç kız hayatını kaybetti. Sarıkaya ilçesinden Yozgat merkeze giden Abdullah Özbek'in kullandığı otomobil, Cihanşarlı köyü yakınlarında kontrolden çıkarak devrildi. Kazada yaralanan 18 yaşındaki Esra Özbek, Sorgun Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Esra Özbek, hastanede yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Babayla kızını trafik kazası ayırdı. Esra hayatını kaybetti, babası yaralandı. Genç kızın Yozgat merkezde Yükseköğretim Kurumları sınavına gireceği, geç kalmamak için bir gün önceden babasıyla yola çıktıkları geceyi de akrabalarında geçirmeyi planladıkları öğrenildi.
Evet efendim, Cumhuriyet Gazetesi ile devam edelim gazete manşetlerini okumaya. Manşetinde sofradaki yabancı ifadelerine yer vermiş Cumhuriyet Gazetesi, yerli ve milli değil başlığı altında da açıklama getirmiş. Fiyatı artan her gıda ve tarım ürünü için ithalata başvurulması Türkiye'yi bu alanda da dışa bağımlı hale getirdi. İktidarın her fırsatta yerli ve milli kavramını kullanmasına karşın vatandaşın sofrası yerli olmaktan çıktı. Canlı hayvan ve karkas etin ardından tarım ithalatı samandan bakliyata, patatesten fıstığa kadar her ürüne sıçradı demiş ve eleştirisini getirmiş Cumhuriyet Gazetesi. Her ülkeden yiyecek. Bakliyat ağırlıklı öğlen yemekleri Arjantin, Meksika, Kanada ve Hindistan'dan gelen ürünlerden oluşurken, et ağırlıklı akşam yemekleri de Meksika ve Fransa'dan başlayıp Uruguay'a kadar uzanıyor. Uskumru, somon, orkinos ve sardalyeden oluşan bir balık sofrası ise ağırlıklı olarak Norveç'ten ithal edilen ürünlerle kuruluyor. Hemen altında Gıda Mühendisleri Odası'nın tepkisini dile getirmiş. Gıda Mühendisleri Odası İzmir Şubesi kimyasal saldırı altındaki Suriye'den yapılacak patates ithalatına karşı çıktı. Oda yöneticileri patateslerin ve bunların yetiştiği toprak ve suyun analizlerinin yapılıp yapılmadığını sordu. Evet efendim, bir diğer gazetemizle devam edelim. Milliyet Gazetesi Kardeşlik Gücü manşetiyle çıkmış. Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı Harekatı'yla YPG, PKK ve DAEŞ'ten temizlenen bölgelerden görev yapacak 1100 inzibat sivillerin güvencesi olacak demiş.
PKK-DAEŞ bağlantısı olmayacak. Suriye'nin rejimden ayrılan generallerin denetiminde yapılan inzibat seçiminde titiz davranılıyor. Adayın geçmişinde PKK ya da DAEŞ'e ilişkin bir iz olmamasına dikkat ediliyor ifadelerini kullanmış Milliyet gazetesi. Hemen yine sürmanşetinde temel yeterlilik sınavına zaman yetmedi ifadelerini kullanmış. Biz de bugün yine sahada olacağız ve nabzını tutacağız. İkinci tura ilişkin Yükseköğretim Kurumları sınavının. Evet efendim, çok kısa bir ara verelim. Ardından yine karşınızda olacağız. Kısa bir aranın ardından hafta sonu programımız devam ediyor. Çok değerli bir konuğum var. Müzisyen Fatih Veli Ölmez. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında sözü çok da uzatmak istemiyorum. Size bırakmak istiyorum. Buyurun lütfen.
Evet. Yarın 2 Temmuz. Sivas'ta yitirdiğimiz canlarımız için bir türkü söyleyelim onlara. Tanrım bana ömür vermiş, ömür vermiş, boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna. Vücuduma bir can girmiş, bir can girmiş, boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna. Su akar deryaya varır, deryadan mahi çıkarır. Gökyüzünde yağmur olur, gökyüzünde yağmur olur. Damlaları boşu boşuna, boşu boşuna, Boşu boşuna. Damlaları boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna. İsa Meryem'e mi kalmış? Musa asadan ne bulmuş? Süleyman bir sultan olmuş, Süleyman bir sultan olmuş. Saltanatı boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna. Süleyman bir sultan olmuş, Süleyman bir sultan olmuş. Saltanatı boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna. Saltanatı boşu boşuna, boşu boşuna, boşu boşuna.
Ölmez.
Sağ olun, teşekkürler.
Hoş geldiniz tekrar. Evet efendim, yarın 2 Temmuz Madımak Katliamı'nın yıl dönümü.
Hoş bulduk.
Buradan yitirdiğimiz canlarımızı da bir kez daha saygıyla analım. Tabii nasıl böyle bir toplum olduk diye sormaktan kaçınmıyor insan.
Her an soruyoruz değil mi?
Evet, kaybolan çocuklar, öldürülen insanlar, nasıl bir böyle toplum olduk dedirtiyor bize ne yazık ki.
Kaybolan hayatlar.
Evet. Sözü tekrar size bırakayım hocam.
Tamam, bir tane de Kerkük türküsü söyleyelim o zaman. Altın hızıma mülayim, seni haktan dileyim. Yaz günü Temmuz'da sen terle ben sileyim. Yaz günü Temmuz'da sen terle ben sileyim.
Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum. Altın hızıma incidir, balaşı yar incidir. Benim lal olmuş dilim, ne dedi yar incinir. Benim lal olmuş dilim, ne dedi yar incinir. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum.
Sayın Ölmez.
Sağ olun, eksik olmayın.
Evet efendim, biraz ekonomi gündeminden, siyaset gündeminden uzaklaştırmak istedim aslında sizi. Oldukça yoğun hem bir seçim atlattık. Sayın Ölmez'e de bu yoğunluğu arasında geldiği için bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Öncelikle sözü size bırakarak veda etmek istiyorum. Bir hafta sonu programıyla daha karşınızdaydık. Haftaya görüşmek dileğiyle hoşça kalın efendim.
Herkese iyi pazarlar.